Bugün sizleri zihninizin ve enerjinizin derinliklerine doğru bir keşfe davet ediyorum. Bu tarot ya da mistik bir okuma değil, tamamen psikolojiye, enerji görselleştirmesine ve yorumlamaya dayalı bir süreç. Zihninizin nasıl çalıştığını ve enerjinizi nasıl yönlendirdiğinizi anlamanıza yardımcı olacak güçlü bir araç. Psikoloji davranışlarımızın, düşüncelerimizin ve duygularımızın arkasındaki bilinçaltı kalıplarını açığa çıkarır. Ancak enerjimiz de bu sürecin bir parçasıdır. Düşüncelerimizin ve hislerimizin enerjisel bir yansımasıdır. Zihnimiz enerji ve bilinçaltı etkileşimleriyle sürekli olarak çevremizle iletişim halindedir ve farkında olmadan hayatımızdaki olayları şekillendirir. Birazdan size sunacağım dört görsel bu etkileşimleri açığa çıkaran birer araç olacak. Seçtiğiniz görsel aslında sizin bilinçaltınızdaki enerjisel durumu ve şu anda yaşamınızda farkına varmanız gereken mesajı temsil ediyor. Psikolojik çalışmalar bilinçaltımızın görseller ve semboller aracılığıyla bizimle iletişim kurduğunu göstermiştir. Bu görselleri seçerken aslında zihninizin ve enerjinizin size neye odaklanmanız gerektiğini gösterdiğini fark edeceksiniz. Enerji görselleştirmesi, iç dünyamızdaki enerjiyi bir dış sembol ya da resim aracılığıyla anlamlandırmamızı sağlar. Bilinçaltı en güçlü mesajlarını genellikle bu yolla verir ve bu nedenle ilk bakışta sizi çeken görselin aslında size ne söylemeye çalıştığını yorumlayacağız. Seçiminiz enerjinizin şu anda nereye yönlendiğini ve bu enerjiyi nasıl daha verimli kullanabileceğinizi keşfetmenize yardımcı olacak. Bu süreç tamamen sizin kendi enerjinizin ve bilinçaltınızın nasıl bir arada çalıştığını anlamaya yönelik bir yolculuk. Bilimsel olarak kanıtlanmış olan bu yaklaşım, zihinsel ve duygusal farkındalık kazanmanızı sağlayarak hayatınıza daha bilinçli seçimler yapmanıza olanak tanır. Psikoloji, enerji ve görselleştirmenin gücü birleştiğinde yaşamınızda gerçek bir dönüşüm yaratmak mümkündür. Bu dört görsel arasından birini seçtiğinizde enerjinizi ve bilinçaltınızı daha derinlemesine anlamaya bir adım daha yaklaşacaksınız. Bu seçim sizi şu anda yaşamınızda en çok neyin yönlendirdiğini ve hangi fırsatların kapınızda beklediğini gösteren bir rehber olacak. Unutmayın, hiçbir seçim rastgele değildir. Bilinçaltınız ve enerjiniz daima sizinle konuşur. Önemli olan onu nasıl dinleyeceğinizi öğrenmek. Hazırsanız zihninizdeki derin enerjiyi açığa çıkarmaya ve bu farkındalıkla hayatınıza yeni bir yön vermeye başlayalım. Kendinizi aşmaya ve sınırlarınızı genişletmeye hazır olun. Çünkü burada yapacağınız basit bir seçim size büyük bir içsel dönüşüm sunabilir. Zihninizin, enerjinizin ve bilinçaltınızın gücünü keşfetmek için şimdi tam zamanı.
Ben Aylin. Burada dönüşümsel sonuçlar elde etmeye odaklanıyorum. Bu kanal, Joe Dispenza'nın bilinçli tezahür etme ve Eckhart Tolle'un anı yaşama öğretilerini birleştirerek hayatınızı dönüştürmenize yardımcı olmayı amaçlıyor. Her gün yeni videolarla karşınızdayım. Bu yüzden abone olup ve bildirim zilini açarak yeni içeriklerden haberdar olun. Bu tür videoları seviyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu sizin için daha fazlasını yapmam gerektiğini anlamama yardımcı olur. Şimdi hazırsanız hemen konuya geçelim. Bu bir tarot okuması değil. Bu psikoloji, enerji görselleştirmesi ve içgörülere dayanan bir deneyim. Şimdi ekranda dört farklı görüntü belirecek. Olayın özü şu. Fazla düşünmeyin. İlk ilginizi çeken resmi seçin ve onu aşırı analiz etmeye çalışmayın. İçgüdüsel olarak hangi resme yöneldiğinizi fark edin. İşte o size en doğru mesajı iletecek olan. Hazır mısınız? Dört resim burada. Şimdi birini seçin. Hangi resmi seçerseniz seçin, duymanız gereken mesajı ve sizlere en çok fayda sağlayacak bir onaylama ve meditasyon sürecini paylaşacağım. Eğer pembe ve mor bulutları içeren resmi seçtiyseniz, bu sizin için güçlü bir duygusal farkındalığın habercisi olabilir. Kendinizi duygusal anlamda sıkışmış hissetmeniz olasıdır. Belki de içsel bir karmaşa içerisindesiniz. Geçmişteki deneyimlerinizin gölgesinde kalarak kendinizi kısıtlanmış ve çaresiz hissetmiş olabilirsiniz. Bu hislerinizi ve düşüncelerinizi yeniden değerlendirmek için bir çağrı niteliği taşır. Bu tür bir sıkışmışlık geçmişte yaşadığınız olayların, ilişkilerin veya travmaların etkisinden kaynaklanıyor olabilir. Duygusal yükleriniz, yaşam kalitenizi olumsuz etkileyen ağırlıklar gibi üzerinizde kalabilir. Bu süreçte geçmişteki hatalarınıza veya acılarınıza takılı kalmak yerine onların sizi nasıl şekillendirdiğini anlamaya çalışmalısınız. Geçmiş, geleceğinizin belirleyicisi olmamalı. Aksine onu bir öğretmen olarak görüp hayatınıza yeni bir bakış açısıyla devam etmelisiniz. Bu sıkışmışlık hissi aslında içsel dönüşüm için bir fırsat sunuyor. Kendi duygusal sağlığınıza ve iyiliğinize yönelik bir adım atma zamanı geldi. Kendinizi serbest bırakmalı, özgürleşmek için bu duygusal yükleri taşımanın gereksiz olduğunu fark etmelisiniz. Kendinize karşı nazik olun. Her duygunun bir sebebi vardır ve bu duygularla yüzleşmek, onları anlamak ve serbest bırakmak kişisel gelişiminizin bir parçasıdır. Derin bir nefes almak bedeninize ve zihninize sakinlik getirir. Bu süreçte meditasyon yapmayı veya doğa yürüyüşleri gibi sakinleştirici aktiviteleri tercih edebilirsiniz. Kendinizi rahatlatacak bir ortamda oturun ve bilinçaltınızdaki olumsuz düşünceleri temizlemek için şu teknikleri deneyin.
İlk adım farkındalık. Duygularınızı kabul edin. Kendinizi kötü hissettiğinizde bu duyguları bastırmak yerine onları kabul edin ve yaşayın. İkinci adım görselleştirme. Kendinizi pembe ve mor bulutların arasında hayal edin. Bu bulutlar sizi sararak olumsuzluklardan arındıran ve huzur veren bir ortamda kaybolmanıza yardımcı olabilir. Üçüncü adım onaylama. Kendinize olumlu ifadelerle hitap edin. Örneğin, ben özgürüm, geçmişimle barıştım ve yeni bir başlangıç yapmaya hazırım gibi olumlamalar kullanın. Sonuç olarak kendinize nazik olmayı unutmamalısınız. İçsel huzurunuzu bulmaya odaklanarak duygusal yüklerinizden arınabilirsiniz. Kendinizi sevgiyle sarmalayın ve geçmişe dair acılarınızı serbest bırakın. Unutmayın, içsel huzur dış dünyanızla olan dengenizin temelini oluşturur. Eğer mavi gökyüzü ve güneş ışıklarıyla dolu resmi seçtiyseniz, bu seçim yaşamınızdaki yenilenme ve yeni başlangıçlar için güçlü bir davettir. Mavi gökyüzü sınırsız potansiyeli ve özgürlüğü simgelerken, güneş ışıkları da taze başlangıçlar için ilham kaynağıdır. Şimdi hayatınızda pozitif değişimler yaratmaya hazır mısınız? Eğer cevabınız evetse, bu sizin için bir fırsat. Hayat sürekli bir döngü içerisindedir. Geçmişteki olumsuz kalıplarınızı geride bırakma zamanının geldiğini hissediyorsanız, artık bu duygulara veda etmenin tam zamanı. Bazen alışkanlık haline gelen negatif düşünce kalıpları yaşamımızı kısıtlayabilir ve potansiyelimizi gerçekleştirmemize engel olabilir. Kendinize güvenerek bu olumsuz kalıpları bırakın ve yeni bir sayfa açın. Şimdi kendinize olan güveninizi yeniden inşa etmek ve hayatınıza neşe katmak için harika bir zaman dilimidir. Güneşin sıcak ışıkları sizi sarmalayarak içsel gücünüzü ortaya çıkarır. Bu hem ruhsal hem de fiziksel olarak yenilenmenin bir parçasıdır. Kendinizi sevin ve bu süreçte kendinize nazik davranın. Pozitif düşünceler yaşamınızda pozitif değişimlerin kapılarını açar. Güneş ışıkları aynı zamanda yeni fırsatlara kapı aralıyor. Hayatınızdaki güzellikler ve mutluluklar sadece sizin kararlarınıza bağlıdır. Bu nedenle olumlu düşüncelere yönelmek yaşamınızdaki her alanda olumlu bir değişim yaratacaktır. Hayatınızda neşeyi ve pozitif enerjiyi davet etmek için şu adımları deneyebilirsiniz. Kendinize günlük olumlu onaylamalar yapın. Ben değerliyim ve hayatta güzellikler yaratmaya hazırım gibi ifadelerle kendinizi güçlendirin.
İkinci adımımız görselleştirme. Güneşin sıcak ışıklarının sizi sarmaladığı bir sahneyi hayal edin. Bu görselleştirme içsel enerji seviyenizi artırarak yeni fırsatlara yönelmenize yardımcı olur. Üçüncü adımımız ilham kaynağı olacak aktiviteler. Yeni hobilere veya ilgi alanlarına yönelin. Müzik dinlemek, doğada yürüyüş yapmak veya sanatsal aktivitelerde bulunmak yaratıcılığınızı ve pozitif enerjinizi artırabilir. Unutmayın, yaşamınızdaki güzellikler sizin kararlarınıza bağlıdır. Pozitif düşüncelere yönelmek hayatınıza neşe ve mutluluk katmanın en etkili yoludur. Kendinize güvenin ve içsel potansiyelinizi serbest bırakın. Sonuç olarak mavi gökyüzü ve güneş ışıkları yaşamınızdaki yenilenmenin, neşenin ve fırsatların simgesi olarak öne çıkıyor. Kendinize olan güveninizi artırarak hayatınızı zenginleştirecek kararlar alabilirsiniz. Eğer karanlık orman resmini seçtiyseniz, bu seçim içsel bir yolculuğa çıkmanız gerektiğini gösteriyor. Karanlık orman, yaşamınızdaki belirsizlikler, korkular ve bilinmeyenlerle yüzleşmek için bir fırsat sunar. Ancak unutmayın, bu karanlık aslında sizi korkutmak yerine içsel potansiyelinizi keşfetmek için bir çağrıdır. Hayatın karanlık köşeleri genellikle korku ve belirsizlikle ilişkilendirilir. Ancak bu karanlık anlarda gerçek büyüme ve dönüşüm gerçekleşir. Karanlık orman sizin için keşfedilmeyi bekleyen bir yolculuğun kapılarını aralıyor. Korkularınızla yüzleşerek onların üstesinden gelme gücünü bulabilirsiniz. Unutmayın ki korkular genellikle zihnimizde yaratılan hayallerden ibarettir. Onların arkasındaki gerçeği görmek için cesaretinizi toplayın. Karanlık ormanda ilerlerken her adımda kendi içsel gücünüze inanmalısınız. Korkularınızı aşarak yeni bir ışığa ulaşmak için hazır olun. Bu süreçte derin nefes almak ve kendinize güvenmek önemlidir. İçsel sesinizi dinleyin ve ona güvenin. Karanlık yalnızca geçici bir durumdur. İlerledikçe ışık daha da belirginleşecektir. Karanlık orman aslında sizi daha derin bir anlayışa ve kendinizle barışmaya götüren bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Bu süreçte kendinizi sorgulamak, derin düşüncelere dalmak ve ruhsal olarak büyümek için bir fırsat sunar. Belirsizlikle dolu bu ormanda ilerlerken kendinizi keşfedecek ve içsel huzurunuzu bulacaksınız. Karanlık ormanda ilerlerken her adımda kendinize olan inancınızı artırmalısınız. Bu süreçte size yardımcı olabilecek bazı adımlar bulunmaktadır.
Kendinize sorular sorun. Kendinize gerçekten neden korkuyorum veya bu korkuların altında yatan sebep nedir gibi sorular sorun. Bu sorular korkularınızın kaynağını anlamanıza yardımcı olur. Karanlık ormanda kaybolmuş hissediyorsanız meditasyon yapmak veya farkındalık pratiği yapmak zihninizin dinginleşmesine ve korkularınızı aşmanıza yardımcı olabilir. Karanlık ormanın derinliklerinde içsel gücünüzü bulmak için cesaretinizi toplayın. Belki de yaşamınızda daha önce hiç keşfetmediğiniz yetenekleriniz vardır. Kendinize güvenli bir alan yaratın. Bu alan duygusal olarak sizi koruyacak ve karanlıkla yüzleşirken sizi destekleyecek bir ortam olmalıdır. Sevdiklerinizle paylaşmak veya yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Sonuç olarak karanlık orman içsel yolculuğunuzda önemli bir adımdır. Belirsizlik ve korkularınızla yüzleşerek kendinizi yeniden keşfedecek ve içsel huzurunuzu bulacaksınız. Korkularınızı aşmanın ve yeni bir ışığa ulaşmanın yolu içsel gücünüze inanmakla başlar. Karanlık ormanın sunduğu fırsatları değerlendirin ve bu yolculuğun sonunda kendinizi daha güçlü ve özgür hissetmenin tadını çıkarın. Eğer parlak yıldızlarla dolu gökyüzü resmini seçtiyseniz, bu seçim hayallerinizin peşinden gitme zamanının geldiğini işaret ediyor. Uzakta görünen yıldızlar yaşamınızdaki hedeflerinizi ve arzularınızı temsil ediyor. Parlak yıldızların ışığı karanlıkta yolunuzu aydınlatan bir rehber gibi işlev görür. Bu sizin için yeni başlangıçların ve umut dolu fırsatların habercisidir. Parlak yıldızlar içsel gücünüze inanmanızı ve hayallerinizi gerçekleştirmek için harekete geçmenizi teşvik ediyor. Hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz her şey yıldızların ışıltısında saklıdır. İçsel potansiyelinizi keşfedin ve sınırlarınızı aşabileceğinizi unutmayın. Kendinize güvenin. Çünkü hayallerinize ulaşmanın ilk adımı onlara gerçekten inanmak ve harekete geçmektir. Şimdi hayallerinizin peşinden gitme zamanı. Bu süreçte kendinize güvenmek ve korkularınızla yüzleşmek çok önemlidir. Hayallerinizi gerçekleştirmek için atacağınız her adım sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştıracak. Yıldızlar yaşam yolculuğunuzda size ilham verirken içsel gücünüzü keşfetmek için cesur olun. Seçtiğiniz görüntüye göre gelen mesajlar içsel dönüşüm yolculuğunuzda size rehberlik edecek. Bu ay kendinize günlük olarak yapabileceğiniz olumlu onaylamalar oluşturun. Bu onaylamalar sizi hayallerinize yönlendiren güçlü bir motivasyon kaynağı olacaktır. Bu motivasyonlara örnek olarak şunları söyleyebilirsiniz. Hayallerime ulaşmak için gerekli güce sahibim. Sınırlarım yok. İstediğim her şeyi başarabilirim.
Her yeni gün yeni fırsatlar ve umut getiriyor. İçsel gücümle hayallerimi gerçekleştirmek için cesur adımlar atıyorum. Sonuç olarak parlak yıldızlarla dolu gökyüzü yaşamınızdaki hayallerin gerçeğe dönüşmesi için bir davet niteliğindedir. Kendinize olan inancınızı güçlendirin. Cesaretle adım atın ve hayallerinizin peşinden koşun. Bu süreçte yıldızlar kadar parlak ve cesur olmayı unutmayın. Unutmayın, her bir yıldız sizin için bir umut ışığı ve gelecekteki başarılarınızın habercisidir. Bu yolculuk hayatta karşılaştığımız çeşitli duygusal durumları ve içsel dönüşüm süreçlerini keşfetmeye yönelik bir davettir. Her resim yaşamınızdaki mevcut durumu, duygusal durumları ve potansiyelinizi temsil eden bir anahtar niteliğindedir. Bu yalnızca bir seçim değil, aynı zamanda kendinizi keşfetmek ve dönüştürmek için bir fırsattır. Kendinizi duygusal olarak sıkışmış hissettiğinizde bu durum aslında içsel bir dönüşümün başlangıcıdır. Geçmişteki olumsuz deneyimlerin gölgesinde kalmak sizi yeni fırsatları değerlendirmekten alıkoyar. Ancak kendinizi serbest bırakmak ve bilinçaltınızdaki olumsuz düşünceleri temizlemek için bir fırsat sunuyor. Duygusal yüklerden arınmak, içsel huzuru bulmak ve kendinize nazik olmak bu sürecin önemli adımlarıdır. Hayatınızdaki pozitif değişimlere kapı aralamak için geçmişteki kalıplarınızı geride bırakmanız gerektiğini anlamalısınız. Yenilenme, içsel gücünüzü keşfetmek ve yeni fırsatları değerlendirmek için bir davettir. Güneş ışıkları gibi içsel motivasyonunuzu artırarak kendinize güvenmeniz ve yaşamınıza neşe katmanız önemlidir. Unutmayın, kararlarınız ve düşünceleriniz hayatınızdaki güzelliklerin anahtarıdır. Karanlık orman teması belirsizlik ve korkularla yüzleşme cesaretini simgeler. Korkularınızı aşmak ve içsel gücünüze inanmak sizi daha derin bir anlayışa ve kendinizle barışmaya götüren bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Bu süreç kişisel büyüme ve dönüşüm için kritik bir aşamadır. Karanlık anlarda bile içsel ışığınızı bulmak ve potansiyelinizi ortaya çıkarmak mümkündür. Son olarak parlak yıldızlarla dolu gökyüzü hayallerinizin peşinden gitme zamanının geldiğini gösteriyor. Uzakta görünen yıldızlar hedeflerinizi ve hayallerinizi simgeler. İçsel gücünüze inanarak hayallerinizi gerçekleştirmek için harekete geçmelisiniz. Hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek ve cesaretle adımlar atmak sizi başarıya götürecektir. Hayallerinize ulaşmak için atacağınız her adım sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştırır.
Seçtiğiniz resimlerle gelen mesajlar içsel dönüşüm yolculuğunuzda size rehberlik ederken kendinize günlük olumlu onaylamalar oluşturmak da önemlidir. Bu onaylamalar motivasyonunuzu artırarak içsel gücünüzü keşfetmenize yardımcı olur. Olumlu düşüncelerinizi güçlendirerek hayal ettiğiniz geleceği inşa etme yolunda ilerleyebilirsiniz. Bu yolculuk yalnızca kendinizi keşfetmekle kalmayıp aynı zamanda içsel dönüşüm ve gelişim sürecinizin önemli bir parçasıdır. Her seçim yaşamınızda yeni bir sayfa açmanıza ve kendinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olacak bir rehberdir. Unutmayın ki hayatınızdaki her durum sizin için bir öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Korkularınızı aşın, hayallerinize inanın ve içsel gücünüzü keşfedin. Her şey sizin elinizde.